Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ben çarşıya gittim. Gördüğünüz gibi eşarplarımı aldım ve de sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi renklerini gösteriyorum sizlere ve de sonra bunları ütüleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başlat. Şunu çektim. Hadi aç sen. Sen aç.
Kaç tane aldın hanım ya böyle maşallah.
Vallahi biliyorum işte.
Nereye yıktın böyle maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah.
Yani eşarp bayanların vazgeçilmezidir. Mümkün değil. Bayanlar vazgeçemez.
Vay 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 vay.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizlerle paylaştım.
Maşallah.
Bunları aldım. Ve de arkadaşlar bunlar da benim önceki eşarplarım gördüğünüz gibi. Şimdi bunların hepsini bir yıkadım, ütüleyeceğim. Ve de sizlere bu askılara takacağım. Bayanlara kolaylık olsun diye gördüğünüz gibi böyle buralara takacağım.
Ondan sonra paylaşacağım. Ha?
Tabii canım.
Aldığım tülbentlerin de ne kadar güzel canlı rengi var. Şuna baksana.
Evet.
Hani bahar gelmiş. Aynı o renkte, her renkte var içinde. Tabi ütülendiği zaman da daha bir güzel oluyor. Harika. Gerçekten.
Rengarenk. He?
Rengarenk.
Hı.
Öbür eşarplarım da yani yıkanıyor. Ütülediğim zaman tekrar sonraki hali alıyor. Hani yeni almış gibi oluyor. Yıkadım, ütüledim. Ütü her şeyin derler ya hani, ütülendi mi güzel olur. Eskin yeni olur derler ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eşarplarımı, tülbentlerimi ütüledim. Kardolabıma da yerleştirdim. Gördüğünüz gibi askılarıma da koydum. Arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Ne tavsiye edersiniz onları da bekliyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.